Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun aziz ve muhterem kardeşlerim. Aynen şu bacılarımız gibi Medineli kızlar, Neccaroğulları'nın kızları, peygamber gelecek, peygamber bizim şehrimize hicret ediyormuş diye yollara döküldüler ve günlerce beklediler. Evet, daha görmedikleri peygambere iman etmişlerdi. Bir başka şehirdeki peygambere iman etmişlerdi ve onu bekliyorlardı. Ve Medine'nin kenarına dizilmişler. Her gün akşama kadar beklediler. Bugün de gelmedi diye gittiler evlerine. Ama bir gün geldi. Bir gün yanında Ebu Bekir'le radıyallahu anh ile çıktı geldi ve işte aynen bu kızlarımız gibi ellerinde defler vardı. Tala'al bedru aleyna diye ilahiler söyleyerek, ezgiler söyleyerek üzerimize güneş doğdu. Şu Sena tepesinden bizim üzerimize güneş doğdu diye o sevinçle peygamberi karşıladılar. Allahu Teala inşallah sizin de bu amelinizi, bu davranışınızı Medineli genç kızların Resulü karşıladığı amelin aynısını, mislisini sizin de amel defterinize yazar inşallah ve Rabbim inşallah Medine'ye onu nasıl bir başlangıç yaptıysa bu kasabanın, bu köyünde bundan sonra gününün gününden daha iyi gelmesi için Allahu Teala bunu bir başlangıç eyler. İyi düşünecek olursanız Allah size bir bayram daha verdi. Bundan sonra hiç geri adım atmayalım. Ne olur her Nisan'da, her Nisan'da mutlaka o Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı canı gönülden meydanlarda analım. Yeter artık, camilerde değil, camilerde zaten anılıyor. Meydanlara çıkalım, caddelere çıkalım ve o Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sevgisini, yolunu, sünnetini hayatımıza geçirmeye çalışalım. Allah günümüzü günümüzden iyi getirsin.
Bavê Ehmed Abdullahê nuçe cıwan, layiqê navê Muhammed pir bişan, rind û lewhatî gelek bû bê hesab, guh neda bê arî û karê xerab.
Allah!
Pir şeref dayê Xudayê lamekan, ew neqencî walidê cümle cihan. Rabû Ebdülmuttalib kir karubar, dawetek gelekî mezin çêkir Var.
Allah!
Çünkü hat karvan Şam'ı da heri, boy bibine hevceyin mal da yeri, Line bu kısmet vere ev ber bimal, levne hoş ket mal Medine be mecal.
Allah! Sensiz Mekke öksüz kaldı. Medine yetim. Kudüs kan ağlıyor. Bağdat kan ağlıyor. Kabil kan ağlıyor. Ve kan ağlıyor. Dört duvar arasında kalbim.
Nemrutlara baş eğmeyiz, putperest hak yoldayız. Ateşlerden hiç korkmayız, İbrahim'in yolundayız. Kurbanca Hakk'a adandık, dimdik durduk sarsılmadık. İnandık Rabbe dayandık, İsmail'in yolundayız. Zekeriya'nın, Yahya'nın, Nebilerin izindeyiz. Yahudi'ye baş kaldıran Ruhullah'ın yolundayız. Biz Yusuf'un, biz İsa'nın, biz Musa'nın yolundayız. Bizler Nuh'un, İbrahim, Muhammed'in yolundayız. Biz Yusuf'un, biz İsa'nın, biz Musa'nın yolundayız. Bizler Nuh'un, İbrahim'in, Muhammed'in yolundayız.